Mane on Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Senegal'in güneyindeki küçük bir köy olan Bambali'de dünyaya geldi. Senegal halkının yüzde doksan ikisi Müslüman. Sadio'nun babası da yaklaşık yirmi beş bin kişinin yaşadığı Bambali köyünün imamıydı. Sadio köyündeki yoksulluğu anlatmak için şu sözleri kullanıyor. Bambali'de insanların para kazanmak için seçeneği çok azdı. Köyde okul ve cami dışında hiçbir şey yoktu. Yani din adamı ya da öğretmen değilseniz çiftçisinizdir. Bu da bütün gün tarlada çalışmak demektir. Yine de köy halkı sahip olduğu her şeyi birbiriyle bölüşen yardımsever insanlardı. Paylaşacak çok az şeyleri olsa bile. Sadio yürümeye başladığı günden itibaren sokakta futbol oynamaya başlayan çocuklara katılmıştı. Ailesi başlarda bunu pek hoş görmedi. Çünkü bütün gün top peşinde koşturmak inançlarıyla çok da örtüşmüyordu. Sadio'nun okuldan arta kalan zamanlarda futbolla zaman kaybetmektense derslerine ve inancına vakit ayırmasını istiyorlardı. yedi yaşındayken yine top peşinde koşturduğu bir esnada kuzenlerinden biri yanına gelerek ona kötü bir haber verecekti. Baban Sadio, onu kaybettik. Şaka yapıyor herhalde diye düşünmüştüm diyor Mane.